Misafirlerimiz, kıymetli dostlarımız. Milas Türkü Dostları Kültür ve Sanat Derneği olarak sizleri bu anlamlı gecede aramızda görmekten büyük mutluluk ve onur duyuyoruz. Hepiniz konserimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, kahraman silah arkadaşları, bu vatan uğruna toprağa verdiğimiz tüm şehitlerimiz ve Türk kültürüne hizmet eden tüm ozanlarımızın, üstadlarımızın anısına sizlere bir dakikalık saygı duruşu, ardından da İstiklal Marşımızı okumak üzere saygı duruşuna davet ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bugün burada bir araya gelişimizin sebebi sadece müzik değil. Bizi biz yapan değerleri, ortak geçmişimizi, ortak duygularımızı, hislerimizi türkülerle yeniden hatırlamak, yeniden hissetmek için buluştuk. Altaylardan Balkanlara uzanan bu gönül yolculuğunda bizleri birbirimize bağlayan ne varsa hepsi türkülerde saklı. O yüzden bu akşam sadece ezgiler duymayacağız. Bir annenin yüreğinden kopan bir ağıtta, bir gencin dilinde sevda sözüyle, bir göç yolunun hüzünlü sesiyle, bir bayram sabahının neşesiyle buluşacağız. Çünkü türküler sadece söylenen değil, hissedilen sözlerdir. Kimi zaman bir ninni, kimi zaman bir destan ama her zaman halkın yüreğinden süzülüp gelen tertemiz bir sestir. Altaylardan çıktık yola bu gece. Orta Asya'nın rüzgarını alıp Anadolu'ya taşıdık. Anadolu'nun binbir renkli kültürünü Balkanların sevda kokan ezgileriyle birleştirdik. Ve hepsini tek bir köprüde buluşturduk. Gönül köprümüzde. Bu konser sadece notaların bir araya gelişi değil. Bu konser dil, din, ırk fark etmeksizin kardeşliğe inanan, birliği özleyen herkesin ortak türküsüdür. Milas Türkü Dostları Kültür ve Sanat Derneği olarak türkülerimizin birleştirici gücüne inandık. Bugün burada sahnede olan her bir dostumuz bu inancın bir parçası. Bu konserin her notasında emeği, sevgiyi, gönüllülüğü göreceksiniz. Bu güzel gecenin hazırlanmasında birlikte yürek, emek, her türlü desteği bize veren değerli koro arkadaşlarımıza, saz üstadlarımıza ama desteğini hiç esirgemeyen çok değerli belediye başkanımız Sayın Fevzi Topuz'a ve değerli ekibine, ses ve ışık sisteminde özverisi ve güler yüzüyle hizmet veren değerli Osman Ufuk Parça ve arkadaşlarına, danslarıyla konserimize renk katacak olan Ata Zeybek Dans Süleyman Kıymık'a, video çekimimizi yapan Sayın Onur Medya'ya, Barkovizyon'da görmüş olduğunuz sponsorlarımıza, daha önce sunumlarımızı yapan dernek üyemiz, kıymetli arkadaşım Sayın Filiz Oğuzhan'a ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ve tabii ki en büyük teşekkür sizlere. İyi ki geldiniz, iyi ki türkülerle buluşuyoruz. Şimdi gelin Gölün Köprüsü'nde hep birlikte yürüyelim, ezgilerde birleşelim. Sesimiz bir, yüreğimiz bir olsun. Hepinize keyifli bir müzik yolculuğu, gönülden bir gece diliyorum. Konserimize eşlik edecek saz üstadlarımızı sizlere tanıtmak istiyorum. Bağlamalarda hocalarımız Sayın Mehmet Kaplan, Sayın Mehmet Kavuk, Sayın Süleyman Yunus Aşıcı, Sayın Halil İbrahim Çetin, her konserimizde bizlere destek veren Kültür ve Turizm Bakanlığı, İzmir Devlet Türk Dünyası Müzik Topluluğu sanatçıları, değerli üstadlar, nefesli sazlarda Sayın Hasan Kavallı, Kabak Kemane'de Sayın Haykat Kulaboğa, ritimde Sayın Bedirhan Diyarbakırlı ve derneğimiz kurulduğundan beri aramızda olan bizim hocalarımızla birlikte değerli Bedirhan hocasından aldığı eğitimle ileride aranılan bir ritimci olacağına inandığımız sevgili Poyraz Aladağ, klavyede çok değerli hocamız Sayın Yüksel Sekli, kendilerine şimdiden teşekkür ediyoruz. Sırada koristlerimiz var. İzninizle onları sahneye davet etmek istiyorum. Sayın Aynur Kocabaş, Sayın Ayşe Sandal, Sayın Belma Payidar, Sayın Bircan Borucu, Sayın Canan Kurgan, Sayın Fecriye Eğlenen, Sayın Güngör Akman, Sayın Hülya Kök, Sayın Nilgün Muhlacı, Sayın Olcay Aydilek Kır, Sayın Rabia Ankaralı, Sayın Saime Aydın, Sayın Sudenaz Atkale, Sayın Zehra Durmaz, Sayın Zübeyde Balıkbağcı, Sayın Birol Akkaya, Sayın Hasan Eren, Sayın Hasan Salim, Sayın Hulusi Atkale, Sayın Kubilay Sonar, Sayın Mustafa Kök, Sayın Bahadır Ertek.
Şimdi dernek başkanımız Sayın Olcay Aydilek Kır'ı konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Protokol üyeleri, Sayın basın mensupları, değerli türküsever dostlarımız. Hepiniz hoş geldiniz. Türkülerimiz insan yüreğinin aynasıdır. Kimi zaman bir ayrılığın acısı, kimi zaman bir vuslatın sevinci dökülür dilimize. Bir damla aşk iksiridir kırık kadehlerde yudumladığımız. Bir damla sudur hayatımızda türküler. Şimdi sizleri Altaylardan başlayıp Balkanlara uzanan bir müzik yolculuğuna çıkaracağız. Halk müziğinin zengin repertuarında Türk dünyasından dört bir yanından ezgiler gönüllerimizi birleştirecek. Rahatça oturun yerlerinize, yaslanın arkanıza. Harika bir gece sizleri bekliyor. Keyifli dinlemeler diliyorum. Teşekkürler.
Ve şimdi bu güzel yolculuğun ilk adımını birlikte atalım. Sizleri saz üstadlarımızın enstrümantal olarak icra edecekleri Altaylardan esen bir yelin eşliğinde tarihimizin derinliklerinden gelen ilk ezgimizle baş başa bırakıyoruz. Kulaklarımız melodilerde, yüreklerimiz ortak duygularda buluşsun. Buyurun, başlasın konserimiz.
İlk türkümüz de gönlümüzde yer edecek nice ezgilerin habercisi olsun. Şimdi bu gönül köprüsünün ilk taşı Azerbaycan'dan geliyor. Can kardeşlerimizin yüreğinden kopup gelen bir türküyle başlıyoruz konserimize. Eziz dostum. Sözleriyle dostluğu, ezgileriyle hasreti ve sevgiyi yüreğimize taşıyan bu güzel türküyle gecemizin ilk notalarını sizlerle buluşturuyoruz. Bu anlamlı eseri bu geceyi bizlere hazırlayan, derneğimizin gönülden çalışan şefi, çok değerli hocamız Sayın Nükhet Ertek'ten dinleyeceğiz. Sahne sizin değerli şefim. Ezgi dostlarına gelsin bu türkü alkışlarınızla.
Eziz dostum benden küsüp incidi, ayrılık yat gibi çekti yerini. Eziz dostum benden küsüp incidi, ayrılık yat gibi çekti yerini. Gezdiğim yerleri ot basıp indi. Gezdiğim yerleri ot basıp indi. O gidip kavuşan hasretindeyim.
O gidip kalmışam hasretimde. Nece name kuşum, nece dillerim, dost gidip özüme gelebilmirem. Nece name kuşum, nece dillerim, dost gidip özüme gelebilmirem. Elimin ellerim yok olur benim, gözümün yaşını silebilmirem. Gözümün yaşını silebilmirem. Elimin ellerim yok olur benim, gözümün yaşını silebilmirem. Gözümün yaşını silebilmirem. Çaldığın otarı getirin bana, görsün ki çalmakta nece mahirem. Çaldığın o sazı getirin bana, görsün ki çalmakta nece mahirem. Elinde yel gibi incelsin teller. Elinde yel gibi incelsin teller. Diller halay çekip kırıldı o dem. Diller halay çekip kırıldı o dem. Nece name kuşum, nece dillerim, dost gidip özüme gelebilmirem.
Nece nağme kuşum, nece dillerim, dost gidip özüme gelebilmirəm. Elimdir ellerim, yok olur benim, gözümün yaşını silebilmirəm. Gözümün yaşını silebilmirəm. Elimdir ellerim, yok olur benim, gözümün yaşını silebilmirəm. Ah gözümün yaşını silebilmirəm.